Hepinize merhaba arkadaşlar. Hazır şey yapmışken, ne denir ona, hazır aslan kaplan yapmışken, yo leoparla jaguar yapmışken aslanı da yapalım. Onun arkasında kaplanı da yapalım. Onun da arkasında kediyi de yapalım. Öyle bırakalım bu kedigilleri. O zaman başlıyorum ben aslanla ilgili. Aslan, Panthera leo. Panthera cinsindeki büyük kedilerden biridir. Ve kedigiller ailesinin bir üyesidir. 184-208 santim 78-82 in kafa gövde uzunluğuna sahip yetişkin erkek bireyler 160-184 santim 63-72 in uzunluğunda, orayı okuyamadım. İn ne onu da bilmiyorum. Uzunluğundaki dişilerden daha büyüktür. Gurur adı verilen gruplar yavrulardan oluşuyor. Dişi aslan grupları genellikle birlikte avlanır ve çoğunlukla büyük toynakları hedef alır. Aslan bir süper ve kilit taşı avcısıdır. Her ne kadar bazı aslanların fırsatlar ortaya çıktığında insanları avladıkları bilinse de türler tipik olarak bunu yapmaz. Rakip erkeklere sürekli olarak savaşmaktan kaynaklanan yaralanmalar ömürleri büyük ölçüde azalttığından vahşi ortamda nadiren 10 ile 16 yaş arasında yaşamaktadırlar. Esaret altında 25 yıldan fazla yaşayabilirler. Aslan diğer kedilerle kıyasla alışılmadık biçimde sosyaldirler. Gün boyunca ağırlıklı olarak uyumayı tercih eden aslanlar nadiren alacakaranlıkta sıklıkla gececil hayvanlar aktiftir. Aslan, Panthera leo, panter cinsindeki iki tane yapmışım bundan arkadaşlar. Neyse olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı da unutmayın.